Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekirgelere bakacağız. Çekirgeler. Evet, duydunuz. Neyse, çok geçmeden bir başlayalım. Yanında kuru tahta yiyorlar. Veya küçük taş yiyorlar. Bakın içindeler. En büyük olan kamufle olmaya çalışıyor. Ama olamamış. Onun üstünde kalmış. Yemek yiyor en büyük olanı. Onu şimdi çıkarmayacağım diyeceğim de. Çıkarsam mı? Onu da rahatsız etmek istemiyorum. Neyse, pamuk muydu o? Bunun isimleri de var. Pamuğu mu çıkarmışım? Gösterin be. Hiçbir şey görmüyorum. Bakın. Artık gözükmüyor mu? Çok tatlı. Renklerinden anlayamıyorum. Bu arada bir tane daha var içinde, gözükmüyorsa çok gizlendi o. Bunun adı herhalde Pamuk'tu. Dur. Kamerada gözükebiliyor mu? Pamuk'u çıkardım herhalde ya. Pamuk, evet pamukmuş. Sıradakine geçsek daha iyi. Aha, pamuk kaçtı. Gel buraya pamuk. Ah, geldi. <laughs> Zıplama sakın, bak burada yemek ye. Görünüyor mu? Bakayım yemek yiyor. <laughs> Antenlerine oynuyoruz. Gel bakayım. Zıplama sakın. Kameraya el salla. Hadi. Bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şu an onu alacağım. Zıplama. Pozisyonu aldı bir de bak. Dokunduğum anda uçacak. Nasıl alacağım? <laughs> Kameraya el sallıyor. Salla bakayım.
<laughs> Gözünüze soktum. Aa, kameraya girdim. Oy. <laughs> Gördünüz mü? Uçtu. Ha, kameraya bakıyor. Gel bakayım. <laughs> Göbeğine bakın. Zıpla bakayım. Kameraya zıpla. Oraya zıplama, kameraya zıplayacaksın. İçeride yaprak falan da yiyorlar. Nereye gidiyorsun ya? Şuna bakın, çok güzel desenleri falan. Çıkmaya çalışıyor elimden. Görüyor musunuz? Ay! Bir anda zıplayıveriyor. Geldi. Durun, gözükmüyor. Ha. Yemek ye bakayım sen burada. Ben de o sırada diğerini çıkarıyorum. Sopa nerede? Hı, yemek yiyor. Denesem mi? <laughs> Rahatsız etmek de istemiyorum yemek yiyorsa. Uy. Uy. Çok fena zıplıyor. Onlar da hızlı. Bu pamuktu. Şu hızlı herhalde. Hızlı. Gel bakayım. Hızlı en küçüğü arkadaşlar. Hızlı bir anda kavanozdan uçacak kesin. Uy. Kendini mi öldürmeye çalışıyorsun? Ayağın kopacak. Ne yapıyorsun? Oha. Yerine ne oluyor? Gitme sakın bak. Diğeri sen yemek ye. Tamam. Ya. Ya nereye gittin ya? Bir kamerada gözükemeyecek misiniz? Gel şuraya. Senin yüzünden diğerlerini çıkaramadım. Pamuk.
Hızlıyla yaramaz aynı yerde duruyorlar. Şu çimenden tırmansınlar diye yapmıştım. Ama gelmiyorlar. Yaramaz. Hadi gel artık ya. Çok yaramazlık yapıyorsun sen de. İki yıl sonra. <laughs> Şaka şaka. Popondan tutarım bak bak senin. Seni özerek ezerek getiririm. Ee, alacağım. Hızlı seni alacağım. Hızlı. Görmüyorsanız şey orada. Pamukta. Üstünde kamufle olmuş. Pamuk hala dışarıda. Yemeğin üstünde kamufle olmaya çalışıyor. Diğeri nerede? Kaçtın mı? Ya. Ya. Oo! Gel buraya. Nereye gittin? Heh. Küçük olan da hatırladığım kadarıyla. Hızlı. Hızlı çok şey yapıyor. Ben direkt koyuyorum hızlıyı. Hızlı çok çabuk zıplıyor ve her yere kaybolabilir. Bu yüzden onu koyuyorum. Kanadını çırpıyor ya. Bu arada Demre... Pamuk nereye gitti? Pamuk? Allah. Pamuk pamuk. Heh, buldum. Pamuk bak bir yere gitme bir daha. Al yemek ye. Yaramazı çıkarmak istiyorum. Yaramaz çok büyük. En büyüğü zaten yaramaz. Ya çekilsenize bir. Gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Sen neden oraya bakıyorsun? Arkadaşlarını özlemiş. Getiriyorum, sakin ol Pamuk. Pamuğu da getirelim. Pamuk otur bakayım şuraya. Pamuk gözüküyor mu? Gözüküyor. Tamam, Pamuk kameraya bakıyor.
Hadi bir diğerini alacağız. Çok iyi kamufle oldu ikisi de. Bakın biri şurada. Çok iyi kamufle olmuşlar. Küçük olan nerede diye soruyorsunuz, o kutunun arkasına geçti. Kütüğün. O küçük olan... Ya nereye gidiyorsun? Kendini öldüreceksin. Bu da hazırlandı, bak atlayacak. Atlama. Ya hızlıyım çıkarsan. Sen oraya nasıl çıkıştın ya? Hadi gel hızlı. Hızlıdan mükemmel bir atlayış geliyor. Atlasana. Hızlı ya, illa elimle tutacağım. Ya hızlı ya, ne yaptın? Hızlı bak, yaramazı alacağım. Yaramaz zar zor geliyor. Hızlı. Yaramaz sıkışmış. Tutundun mu? Ya niye tutunmuyorsun? Tutunsana, tek ayağıyla tutunuyor ya. Hadi ya. on dakikadır sizinle uğraşmak istemiyorum. Uğraşıyormuşum zaten on dakikadır. Pamuk da gidecek mi? Gel bakayım, gel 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 gel. Yaramaz illa elimle mi alacağım ya? Yaramaz illa elimle alacağım arkadaşlar. Belli olacak yakında. Bak tavanı kaldırırım. Elimle alacağım illa dedim. Kamera yıkılacak yavaş yavaş. Aa, her şey yıkılıyor. Sakin olun, sakin olun, çıldırdı. Sonunda yaramaz ya. Gerçekten acayip yaramazsın. Pamuk nerede? Heh, buradaymış. Hadi oynayın. Bırakayım yanına. Nereye gidiyorsun? Yaramaz bak. Arkadaşınla oynamaya çalış. Uy. Ulan ne oluyor ya? Yapıştın mı? Bakın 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 bakın.
Kameranın önüne koydum. Sen nereye gidiyorsun? Sen de arkadaşınla oyna. Ne yapıyorsunuz? Kavga ediyorlar. <laughs> Üstüne çıktı. Ne oluyor? Çok saçma şeyler oluyor şu an. Gelin. Yiyin şunları. Evet, oldu. Hayır, sen nereye gittin? Pamuk. Ya Pamuk. Gel bakayım Pamuk, neye yapıştın? Pamuk otur şuraya. Ah! Ya Pamuk ya. Pamuk gitti. Pamuk bu bugünlerde çok zıplıyor. Yaramaz, hiç zıplamaya çalışmıyor. Pamuk burada. Bakalım bakalım. Sen de gel bakayım. Hı. Hadi birlikte elinin arkası. Ya beynimi yediniz. Hadi. Hazır pozisyonu bozuyorum. Neyse bırakayım zıplasın. Hadi zıpla. Zıpla. Gidiyor. Nereye gidiyorsun Pamuk? Bu yaramaz mı? Yaramaz, dur. Neyse. Pamuk. Pamukla göstereyim. Pamuk. Pamuk elimi gıdıklıyor. Pamuk ne yapıyorsun? Pamuk seni alacağım. Sakın zıplama. Hı. Şimdi zıplayabilirsin. Bakın.
Bu arada kırmızı kahverengi bir tane çekirge görürseniz onlar zehirli. Ben bir kere dokundum, elimi yaktı. <laughs> Askerleri de dokunmayın sakın, elimi ısırıyor. Benim de bir kere elimi ısırdı ama hiçbir zararı olmuyor. Dokunabilirsiniz. Ama zehirlenmek istemiyorsanız dokunmayın. İşte bu. Bugünkü videom bu kadar. Bay bay, görüşürüz. Du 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 du. Dın dın dırın. Dın dın dırı dırın dın. Dın dın dırı dırı dın. Dın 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 dın. Dırın dın dın dırın dın dın. Dırı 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 dın. Bay bay, görüşürüz. Bugünkü videomuz bay bay, görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hem de görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz.